Uyanmak, işe veya okula gitmek ve uzun bir günün ardından yorgun hissetmek normal bir durumdur. Ama ya uyandığınız andan itibaren kendinizi yorgun hissederseniz? Güne düşük enerji seviyeleriyle başlamak sadece gün boyunca üretkenliğinizi engellemekle kalmaz, aynı zamanda sağlığınızı da bozar. Bu uyuşukluğa karşı koymanın en iyi yolu bir planla uyanmaktır. Sabah dört gözle bekleyeceğiniz bir şey varsa çok büyük bir enerjiyle uyanırsınız. İzlenecek en kötü rutin uyanmak ve sadece günü geçirmek için işe koşmaktır. Hepimizin gün boyunca harcayacağı sınırlı bir enerji vardır ve bunu nasıl kullandığımız konusunda mantıklı olmamız çok önemlidir. Bu videodaki tavsiyeler gününüzü planlamak ve sabahtan kafanızı yastığa koyduğunuz ana kadar enerjik kalmak için en iyi yöntemleri bulmanıza yardımcı olacaktır. Bu yöntemlerin neler olduğuna hep beraber bakalım. Başlamadan önce bu konu ilginizi çektiyse videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. bir. Sabah egzersizi. Neden? Çünkü sabah egzersiz yapmak, vücudunuzu gün boyu enerjik hissetmenizi sağlayan endorfinlerle doldurur. Kramp veya eklem ağrıları riskine girmemek için hafif egzersizlerle başladığınızdan emin olun. yirmi dakikalık bir egzersiz seansı ve ardından bir duş, metabolizmanızı hızlandırmak ve endorfinlerin üretilmesi için yeterlidir. iki. Planlar yapın. Sabahını en iyi şekilde geçiren kişiler gün boyunca kendini enerjik hisseder. Carpe diem, carpe mundum. Sadece acil ve önemli olan şeyleri listeleyerek günlük planlarınızı mümkün olduğunca kısa ve öz tutun. Bu şekilde enerjinizi en çok neye harcadığınız konusunda net bir fikriniz olur. Planlarınızı önem ve aciliyet sırasına göre üç kategoriye ayırın. üç. Sosyal medyadan arının. Telefonunuza bağımlı mısınız? Sosyal medya uygulamalarını sık sık kontrol mü ediyorsunuz? Sadece beş dakikalık bir telefon molası Instagram, Twitter ve YouTube gibi uygulamalarda geçen saatlere dönüşebilir. Ve bu, kaliteli uykunuzdan ve verimli saatlerinizden feragat etmeniz anlamına gelir. Bundan kaçınmanın yollarından biri, belirli saatlerde sosyal medyadan uzak durmaya karar vermektir. Bunu yapmanızı sağlayacak bazı uygulamalar size yardımcı olabilir. Bu özgür zaman dilimi özellikle günün erken saatlerinde çok önemlidir. dört. Kahvaltı yapın ve yeterli derecede su tüketin. Sürekli yorgun hissetme sebeplerinizden biri de yanlış yeme alışkanlıkları ve yetersiz su tüketimidir. Kahvaltıyı geçiştiriyor veya yanlış saatlerde mi yiyorsunuz? Yoksa sağlıksız bir kahvaltı mı yapıyorsunuz? Güne başlarken besleyici ve yeterli bir öğün yemek gerçekten çok önemlidir. Bu, günü mükemmel geçirmenizi sağlayacak olan yakıttır. Özellikle de bir egzersizden sonra. Kahvaltı yapmak sadece iyi hissetmenizi sağlamakla kalmaz.
Aynı zamanda günün geri kalanını iyi geçirmek için ihtiyacınız olan enerji ve hevesi size verir. Eğer egzersiz yapıyorsanız, protein ağırlıklı bir kahvaltı bunu tamamlamak için çok iyi bir tercihtir. beş. Bir günlük tutun. Fark etmediğimiz şeylerden biri de düşüncelerimizin enerjimizi tükettiğidir. Düşüncelerimizi kontrol altında tutabilmek için bazen onları yazıya dökmemiz gerekir. Bu uygulama akşamları yapmak için birebirdir. İçinizde kalanları dökmenizi ve yeni güne daha az endişeyle başlamanızı sağlar. Bu beş basit tavsiye daha enerjik bir gün geçirmenize umarım yardımcı olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.